Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'ten sizlere sevgilerle çok güzel bir portföy tanıtmaya geldik. Daha önceden bu villaların arka tarafını tanıtmıştık. Ön tarafları hiç tanıtmamıştık. Burasımızın fiyatı 800-750, fiyatımız yeni düştü. Acille satılık. Emsal değerlerinde araç takasları da alabiliyoruz. Neredeyiz biz? Didim Akbük'te denize 500 metre mesafe içerisinde 3+1 ebeveyn banyolu, şömineli, barbekülü, kendine ait havuzlu ve en önemli arkadaşlar bu villamızın artısı, arkadaşım hemen göstersin. Bu önümüz tamamen sarı eve kadar yeşil alan park. Yani villamızın önüne hiçbir zaman bir proje gelmeyecek arkadaşlar. Tamamen önümüz yeşil alan park. Burayı da biz otopark olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Villamız 250 metrekare arsa payımız var. 3+1 140 metrekare kullanım alanlı. 3'e 7 21 metrekarelikte bir havuz alanımız var. Etrafımızda ayaklarımız kaymasın diye traverten taşlardan yapılmış. Buralarda çok güzel böyle şeritlerle, mıcır taşlarla süs dekor verilmiş arkadaşlar. Buralarda güzel de bir limon çamları yapılmış. Üst odalarımızda deniz manzaramız var. İki odada. Arka odada sadece bir deniz manzaramız var. Çok güzel. Bu fiyata alınabilecek denize yakın en mantıklı yerlerden biri. 800-750 arsa payımız 250 metrekare. 3+1 ebeveyn banyolu, geniş salonlu, geniş mutfaklı arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle ya da bu taraftan gidelim Toprakçım. İçeri doğru. Komşu ilişkilerimiz arkadaşlar çimçitlerle kesilmiş. Peyzaj alanımız güzel bir dekor yapılmış. Çimlemesi güzel yapılmış, tutmuş. Arkada da ağaçlarımız var. Biz daha önceden hep bu arkadaki iki villayı tanıtmıştık. Bu ön taraftan hiç tanıtmamıştık. Bunlar hep şeyindeydi. Güzel bir villa tanıtımı yapacağız inşallah. Villamız mantıklı ve alınabilecek rakamlar arasındaki en denize yakın yerlerden biri arkadaşlar. Dış kaplamada bir taş patlaması yapılmış. Yan tarafta da bir mineral sıvamız var. Açık gri ve beyaz tonlardan dış cephemiz var arkadaşlar. Burada da güzel bir şömine alanımız var arkadaşlar. Barbekü alanımız var pardon. Burada mangalımızı yapmak istediğimizde burada hemen şey yapıp şurada bir masa yardımıyla şurada da bir bambu masa attığımızda önümüzde tamamen açık zaten güzel bir ziyafet edebiliriz. Şuradan bahsedeyim, yani buranın arsa payı daha geniş, daha büyük. Rakamlar 17-18 milyonlardan başlıyor. 4+1 burası da, yakın zamanda burayı da çekeceğiz. Burası 800-750, 250 metrekare arsa payımız var. Buralarda böyle traverten taşlardan içeriye doğru girelim arkadaşlar. İskanımız alınmış, bina kimlik sertifikamız takılı. Hiçbir satışa engel durumumuz yoktur. Bunu da bilgi vermek isterim. Evet. Buradan içeriye girdiğimizde çok güzel bizi bir antre alanı karşılıyor. Sen gir Toprak, kapıyı da kapatıver. Hemen separatörlerle salonla lavabo arası kesilmiş. Burada genel kullanım için bir lavabo alanımız var. Zemin katta. Arkadaşım size göstersin onu.
Tamamdır. Burada genişlemesine güzel bir salon alanımız var arkadaşlar. Güzel de bir şöminemiz var. TV yerimiz, zeminlerimiz 60'a 120'den seramiklerle döşenmiş. Spot aydınlatmalarımız güzel bir keyif vermiş salona açıkçası. Patlatmış, açmış. Akşamları buraya bir L koltuk attığımızda TV yerimiz, havuz manzaramızın ışıkları, böyle şöminenin de ledini yaktığımızda güzel bir konfor, keyif verilecek bir villa. Yerleştirmesi de güzel. Güzel bir mutfak alanı da oluşmuş L şeklinde. İstersek diğer villada da anlattığım gibi yani buzdolabı yerini buraya yapıp buraya bir bar yaparak daha güzel bir, daha kullanışlı mutfak hale gelir. Biz arkadaki villada üst cam tarafını kapattırmıştık alıcımıza, müteahhitimize. Bu camı da kapatsak burada da iyi olur. Yani bir alçıpen tarafıyla kapatırsak çünkü sıcak olma ihtimali var. Onun için bunu da kapatılmasını tavsiye ediyoruz. Ya bir perde yardımıyla, otomatik yardımıyla ya da bir alçıpen yardımıyla bu üst camı kapatırsak daha iyidir. Burada tek 6 tane villamızın içerisinde beyaz renk olan mutfak tezgahımız tek bu villada. O da alıcısı inşaat aşamasındayken ekstra bir fark ödeyerek beyaz tonlardan yaptırdı. Arada da 60'a 120 seramik rengimiz var. İstersek bu tarafı da böyle kapatırız. Mutfakta bir değişiklik yapabiliriz arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Güzel bir villa, 8750, 3+1 ebeveyn banyolu. En avantajlı, en artısı da önümüz tamamen yeşil alan. Yani büyük bir arsa kadar önümüzde yeşil alan park, proje gelmeyecek. Buraya hiçbir zaman bir imalat bir şey olmayacak. Evet, buraya doğru girelim. Burada ortak kullanım lavabo alanımız var. Güzel bir lavabomuz var. Burada da gömme rezervuarlı. Hemen duşakabin şeyini de göstersin arkadaşım. Arkaya doğru düşüyor genişlemesine rahatlıkla banyo alabileceğimiz alan. Arkadaki odamızdan başlayalım arkadaşlar. 3 tane odamız var üst katta. Üçünün de odalarımızın laminat ve hepsinin şeyi aynı. Bu odamızda bir Fransız balkon var. Hepsinin ısı pompası yeri hazır. Bütün priz anahtarları falan hepsi yeterli. Hepsinde de TV için yerleri bırakılmış arkadaşlar. Güzel oda. Burada çocuk odası olabilecek şekilde bir oda kıvamı var. Hemen şu yan odamıza geçelim. Şurada güzel bir koridor olayı var. Güzel bir koridor çıkmış. Yani 240 metrekarelik, 250 metrekare santimlik bir 2,5 metrelik bir koridor alanımız var. Güzel.
Hemen buradan yine bir çocuk odası olabilecek bir odaya geçelim. Aynı şekilde diğer odalarımızdaki gibi özelliklerini taşıyan burada bir oval cam şeklinde. Buradan da bir kısmi deniz manzaramız var. Bu camımız da bizim karartma siyah. Buradan deniz manzaramız da keyfiyet. Bunu da bu şekilde açıp kapama olayı yapıyoruz. Bu olayın bir artısı var. Burada bir aşağıdaki yanan şöminenin buradan giden bir bacası olduğu için buralardan hava sıcaklığını vermesi için iki tane de yer bırakılmış açıkçası. Güzel olmuş. Evet, odamızın son odasına gidelim. Burası yatak odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyolu. Rahatlıkla bir çift kişilik vazo ve bir gardırop sığabilir. Başlığımızı böyle koyarsak hem denize de uyanmışız hem de şuraya bir gardırop koyarsak güzel olur. Ebeveyn banyosunu da gösterelim Toprak. Burada biraz karanlık çıkabilir. Elektrik aksamını açmadığımız için istersek burada tek tek cam şeklinde, ovale gerek yok. Bunların içinde biraz banyo etmesi şey oluyor. Duşakabin değişikliğiyle yani tek veya kare şeklinde yaparsak daha rahat bir duşakabin olabilir. Güzel. Evin malzeme, işçilik, kaliteyi güzel. Merkezi konumda arkadaşlar. Şuradan hemen aşağı indiğimizde Soğuk Su plajına iniyoruz. Hemen arkamızda bir Ramada Otel var. Dibimiz Sent Pazarı. Yani merkezin içindeyiz arkadaşlar. Hemen ana caddeye 250-300 metre mesafe içerisindeyiz. Bakın şuradan da Ramada Oteli'ne giden bölge olarak biliniyor burası. Güzel bir bölgedeyiz. Özel villaların oluştuğu bir villadayız. Mantıklı alabileceğiz 8.750'ye tam müstakil, havuzlu. Hele hele burada en büyük artısı önümüz, tekrar gösterelim Toprak burayı. Önümüz tamamen şu sarı eve kadar arkadaşlar yeşil alan park. Yani çok büyük bir çok artı açıkçası. Çünkü hiçbir zaman önümüze bir proje gelmeyecek ve karşımızdaki bu deniz manzaramız da dağılmayacak arkadaşlar. Biz sunumumuzu yaptık. Bizlere beğeni ve abone olmayı tercih ederseniz memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.